Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, halkın sorunlarını bugün yerel idareye gelen yapı taşı olan muhtarlarımız aracılığıyla Elazığ ili Baskil ilçesi Çavuşlu Köyü Muhtarı Senai Yentür ile kamuoyuna duyuracağız. Muhtarımız birinci dönem seçilen genç ve dinamik muhtarlarımızdan bir tanesi. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Evet. Muhtarıma en önce bu yolu soracağım sayın izleyiciler. Yol çok dar. Eğer burada bir acil hasta olsa, ambulans gelse virajlarda karşı karşıya gelir. Hastaneye yetişmeden ne olur? Trafik kazası meydana gelir.
Aynen.
Çok dar, çok virajlı.
Gelir.
Bu konunun çözümü için yetkililere müracaat ettiniz mi? Önce onu soruyorum.
Kaç defa müracaat ettik ki? Kaç defa? Ben iki...
2014'te 30 Mart'ta seçildin.
Evet, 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 evet.
Kaç defa müracaat ettin efendim?
Geldiniz yolu görüyorsunuz.
Gördüm efendim. Çakır çukur olmuş. Yani yol içinde ben yol aradım.
Köstebek yuvası olmuş.
Köstebek yuvası olmuş. Evet.
Geldiniz yolu gördünüz. Hangi soru, köyün hangi sorununu söyleyeyim ki?
Evet, onları yayınlayacağız arkadaşlar. İşte biz Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak yolların yetkilerin ve kamuoyunun dikkatine sunuyoruz. Yani Türkiye'mize bu yolların da yakışmadığını ben belirtiyorum.
Evet, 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 evet.
Doğru mu efendim? Elazığ'ın bu vatanını seven, milletini seven, misafir seven insanlarına bu yol reva görülmemeli diyorum sayın izleyiciler. Mutlaka bu yol genişletilmeli, virajlar, karşıdan gelen aracı hiç görmüyorsunuz sayın izleyiciler. Onu belirteyim. Yani bu köye gelene kadar biz karşımızdan bir araç gelse kesinlikle karşı karşıya geleceğiz. Yolda doğru mu?
Şimdi geldiğiniz yol grup yoludur.
Grup yolu aynı zamanda, evet.
5 köyün yoludur.
5 köyün ortak yolu.
Biz bu köye sadece bir yama rica ettik.
Evet.
Gittik, yama rica ettik. Bu sene o yama da çıkmadı.
Evet. Buradan Karali'ye gidiyor. Doğru mu efendim?
Karali'ye gidiyor. Bütün Baskil'e bağlı olan yoldur bu.
Yoldur, evet.
Baskil'e yoluna bağlı olan bir yoldur.
Evet. Kuş yaka mıdır orası?
Kuşsaray.
Kuş Sarayı'nın oraya o grup yoluna bağlanıyor sayın izleyiciler.
Evet, evet. Aynen o yola bağlıyor. Bugün Tatlıpaya.
Evet, işte Malatya yoluna bağlanıyor. Doğru mu efendim?
Evet. Malatya, Karali, Eskiköy, Şiş, Hacı Uşağı, Sarıtaş.
Evet.
Hepsi bu yolu kullanıyor.
Evet. Çavuşlu, Tatlıpaya, efendime söyleyeyim o bilmem ne Topaluşağı arkadaşlar.
Baskil'e gitmek. Evet, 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 evet.
7-8 tane pare köy bu köy yolunu kullanıyor. Yani buradaki vatandaşların çilesini ve sıkıntısını sizin görmeniz açısından söylüyorum sayın izleyiciler. Yani ben araştırmacı gazeteci olarak bu yola bir defa girdim. Yani aman Allah, yaka silktik. Ama bu vatandaşımız, bu köylümüz, bu 8 tane köyün vatandaşı hangi yolu kullanıyor?
Bu yolu kullanıyor.
Bu yolu kullanıyor sayın izleyiciler.
Allah rahmet etsin.
Yani onları da çekip yayınlayacağız. Rahmetli olan mı oldu efendim bu yolda?
Allah rahmet etsin gani gani.
Amin.
Sayın Turgut Özal döneminde bizim köye elektrik geldi.
Evet. Evet.
Hala onun gittiği direk 35-40 yıldır.
Kaç yılında geldi efendim elektrik? Evet.
Hala bir trafo dikilmedi.
82 yıllarında geldi. Doğru mu efendim?
Aynen doğru, doğru, doğru.
Evet.
O rahmetlinin eseridir ama o da yok olmaya terk edilmiş.
Evet.
Ama Çavuşlu Köy'ün Aksa'ya Allah'a şükür bugüne kadar hiç borcu yok. Ama bir hizmet alamıyoruz.
Evet.
Şimdi hafif bir yağmur yağdı. Korkuyorum elektrikler kesilecek.
Evet, maalesef yani vatandaş diyor ki yağmur yağsa, rüzgar çıksa elektriklerimiz kesiliyor diyor.
Maalesef halimiz budur.
Yani bunun önüne geçilmesi lazım. Artı Türkiye'nin en büyük barajı nerede arkadaşlar? Elazığ Keban'da.
Elazığ Keban Barajı.
Doğru mu evet?
Evet.
Ya bugün Keban'da mahalle muhtarımızla röportaj yaptık. Kabal mıydı neydi? Kaballı mıydı mahallesinin adı? Dedi arkadaş yani Türkiye'ye elektrik üreten bir ilçenin ilçede yaşıyoruz. İlçeye giriyorsun, karanlığa giriyorsun dedi. Yani sokağa aydınlatma lambaları yeterli değil.
Yok, burada da yok.
Değil mi efendim?
Yok yok, hiç yok. Herkesin evinin önünde kendi imkanlarıyla var. O da Aksa gelip kesiyor sağ olsun.
Evet.
Gelip kesiyorlar, uygun değil diyorlar.
Evet.
Ama sulama şu anda Çavuşlu Köy'ün geliri kayısı.
Gördüm sayın izleyiciler. Şoför arkadaş da dedi ki ya dedi Malatya'da bu kadar kayısı yok dedi. Gözümüzün gördüğü yer kayısı sayın izleyiciler.
Kayısı.
Yetmemiş daha ham bir tane kopardık, tadına baktık. Çok güzel tadı var. Şireli yani yetmeden tatlı arkadaş.
Evet.
Yani buranın kayısısı işte zaten burası Malatya'nın Kale ilçesine sınır. Doğru mu efendim?
Doğru, doğru.
Evet. Yani Malatya'da yetişen kayısı Elazığ'ın Baskil ilçesinin buradaki grup köylerinde de yetişiyor. Çok güzel bir tadı var.
En kaliteli kayısı Çavuşlu Köyü'nde yetişiyor. Şu anda Malatya'da en kaliteli kayısı Çavuşlu Köyü'nde var.
Evet. Çavuşlu köyünde yetişiyor.
Ama maalesef bunu özelerek söylüyorum.
Evet.
Hala biz toprak kanallarda sulama yapıyoruz.
Toprak kanallarda. İşte önceki günde Argın ilçesinde Altunayva köyünde röportaj yaptım. Vatandaşlar kendi imkanlarıyla o beton kanallı kapalı sistemi alıyorlardı. Tabii biraz da 1500 metrelik de devlet İl Özel İdaresi'nden boru almışlar. Ama işçiliğini muhtar arkadaşımız, 3 ağza ve 2 tane köyden vatandaşımız üstlenmiş sayın izleyiciler. İşte burası kayısısıyla meşhur bir yer. Bu kayısılar da sulanmazsa ne olur? Kalite düşer. Değil mi efendim?
Maalesef kurumaya başladı.
Kurumaya başladı.
Suyumuz, kaynağımız çok boldur. Ama yollarda toprak olduğu için tabii tabii tabii.
Yollarda kayboluyor. Toprak mı efendim? Onları da çekeceğiz. Az sonra çekeceğiz sayın izleyiciler.
Toprak olduğu için
Biz bu zamanda artık toprak kanaldan suların gitmesini istemiyoruz. Artık birçok ilimizde, ilçemizde Türkiye'nin damlama sulama sistemine geçti. Kapalı sisteme geçti. Isparta'ya 2012 yılında gittim. O zaman muhtar arkadaşımız damlama sulama sistemi kuruyordu. İhalesi yapılmış, İl Özel İdaresi ihalesini yapmış.
evet, evet, evet.
Köylerin işte sulu tarımının ekonomiye katkısı ne kadar var? Vatandaşlarımız da biliyor bunu, devletimiz de biliyor, yetkililer de biliyor.
Şu anda Çavuşlu Köyü'nde 100 bin kökün üstünde kayısı var.
100 bin köy.
Evet.
Evet, bayağı fazla sayın izleyiciler.
100 bin kökün üstünde var.
Onun için diyoruz ki mutlaka damlama sulama sistemine ne yapılmalı?
Geçilmeli.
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 Biz bunu
Müracaat ettin mi efendim bunun içinde?
2,5 yıldır muhtarım. 2,5 yıldır da bunun için uğraşıyorum. Bütün vekillerimin haberi var.
Evet.
Hepsine teker teker söylenmiştir.
Evet.
Ama tamam diyorlar, tamam diyorlar.
Evet, biz buradan Elazığ milletvekillerimize de sesleniyoruz sayın izleyiciler. Vatandaşlarımızın ekonomik olarak kalkınması, ülke ekonomine katkı sağlaması için sulu tarımın çok önemi var. Burada su bol, mutlaka işte yağışlar da bu sene fazla olmadı. Bak bu sene de her gittiğim yere yağmur götürdük Allah'ın izniyle sayın izleyiciler. Yani ayağımız bereketli geldi, uğurlu geldi. İşte az önce röportaj yapıyorduk o Topal Uşağı'nda yağmur yağdı.
Evet.
Geçen Sivas'ın Gürün ilçesinde röportaj yaparken yağmur yağdı. Malatya'nın Kuluncak ilçesine gittik, yağmur yağdı. Hekimhan ilçesine gittik, yağmur yağdı. Arguvan ilçesine gittik.
Abi sakın yağmur lafını etme. Biz dua ediyoruz ki yağmur yağmıyor, elektrikler gidecek.
Yağmasın.
Elektrikler gidecek, karanlıkta kalacağız.
<laughs> İşte burada da bak.
Aha elektrik gitti bak.
Evet.
Yani gerçekten çek abi.
Yağmur yağdığında da elektrikler gidiyor.
Bak buyurun.
Evet.
Hafif yağmur yağdı. Aha elektriklerimiz gitti.
Evet sayın izleyiciler.
Maalesef bizim derdimiz, çilemiz budur.
Evet. Ama yağmur olmazsa rahmet yani sular olmaz, ağaçlar kurur.
Rahmet tabii ki hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz ki insan yaşayamaz.
Yani toprağın da insanın da bütün canlıların neye ihtiyacı var?
Yağmura, suya ihtiyacı var.
Suya ihtiyacı var sayın izleyiciler. Ama burada da yağmur yağdığında <laughs> elektrikler kesiliyor sayın izleyiciler. Yani şimdi cihazımızın şarjı bitse onu şarj edemeyeceğiz.
Aynen edemeyeceğiz.
Doğru mu efendim?
Şu anda bütün Çavuşlu köyünde elektrik yok.
Evet. Bunun da önleminin ne yapmasını, alınmasını istiyoruz ya.
O hafif yağ.
Türkiye'ye elektrik üreten Keban Barajı nerede?
Baskil'e en yakın, en yakın Elazığ.
Elazığ. Yani Baskil'de en yakın. Şuradan baraj gözüküyordu, gördüm yani.
Elazığ. Aynen, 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 aynen.
Yukarıdan aşağı inerken barajı gördük sayın izleyiciler. Elektrik sorununa, yani Türkiye elektrik üreten Keban Barajı'nın Baskil'deki işte vatan muhtarımız söylüyor, biz söylemiyoruz. Gördük yani yağmur yağdı, elektrik kesildi.
Kesildi abi, şu anda enerji yok.
Kesildi. Buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Evet. Altyapı, kanalizasyon var mı efendim?
Hayır. Yok.
O da mı yapılmamış?
Yok, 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 yok.
Evet.
Hiç öyle bir şey.
Evet sayın izleyiciler.
O nasıl bir şey oluyor abi ya?
Evet.
O nasıl bir şey oluyor ya?
Efendim köyümüzün kaç hane köyümüzün nüfusu ne kadar?
100, 180 hane.
180 hane.
1000'e yakın bir nüfus var burada.
Baskil'in en fazla nüfusa sahip olan burası mı köy efendim?
Doğrudur.
Evet.
Doğrudur.
Sayın izleyiciler işte İç Anadolu bölgesini gezdik. Bak Keban'ın köylerini gezdim. Dün o işte o Akçatepe, Üçpınar köylerine falan gittim. Orada iki köyün nüfusu yani 100-150 civarında var. Diğerleri hep boşalmış. Ama burada 1000 nüfus var. Burada 1000 nüfusa mutlaka ne gelmeli? Hizmet gelmeli sayın izleyiciler. İç Anadolu bölgesini gezdik. Sivas'ta hep köyler boşalmış. 1-2 hane, 3 hane kalmış. İnsan yok. Yani muhtarı soracak insan yok. Muhtarlar da Keban'daki muhtarlarımızın %90'ı ya Keban'da oturuyor ya da Elazığ'da oturuyor sayın izleyiciler. Buradan ilçe kaymakamına da sesleniyorum. Elazığ valisine de sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız muhtarlarımıza toplantı yapıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Muhtarlarımıza bir saygınlık getirdi.
Evet.
Ne diyor toplantıda? Muhtar diyor köyünde ya da mahallesinde ikamet edecek diyor. Doğru mu efendim?
Şimdi doğrudur. Tatlıpaya muhtarıyla bu yol için biz İl Özel İdaresi'nden netice alamadık.
Evet. Evet.
Biz Sayın Valimize gittik.
Evet.
Bugün 20-25 gündür randevu istedik. Hala bugün tekrar beraber gittik.
Evet.
Elazığ'da geliyorum ben.
Evet.
Hala randevumuz değerlendirilmemiştir.
Randevu alamadınız yani.
Alamadık, görüşemedik bir türlü.
Evet. Biz halkın seçmiş olduğu, temsilci olarak seçmiş olduğu 1000 tane vatandaşımız muhtarımızı ne yapmış? Temsilci seçmiş sayın izleyiciler. Onun için mutlaka devlet yetkililerinin de muhtarlarımızı dikkate almasını istiyoruz. Bunu ben istemiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan istiyor sayın izleyiciler.
Evet.
Her toplantısında söylüyor bunu. Bu valilerimize sesleniyor, kaymakamlarımıza sesleniyor. Valilerimiz, kaymakamlarımız koltuğa yapışıp oturmasın diyor. Mahalleleri halkın içine insin diyor. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Evet, yani gelsin burada sıkıntıyı kendi görsün. Sayın Valimiz veya kaymakamımız gelsin bu grup yoluna bir girsin. Karşıdan araba geldiğinde kesinlikle görmüyorsun. Bir ağaçlar kapanmış, çok viraj var, yol çok dar.
Aynen.
Yani tehlike arz ediyor sayın izleyiciler. İlla yani burada vatandaşlarımız hayatını kaybettikten sonra bu yol genişletilecek veyahut da virajlar giderilecek diyoruz. Değil mi efendim?
Evet, evet. Aynen, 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 aynen.
Altyapısı yok.
Ama
Yani sorunlar, köy konağı muhtarlık odası var mı?
yok.
Çocuk parkı var mı?
Yok.
Basketbolu, voleybol, futbol.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Sanki burası sayın izleyiciler bugün kurulmuş bir köy gibi ama 1000 nüfus yaşıyor.
Hiçbir şey.
Biz mutlaka işte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün köylü milletin efendisidir cümlesine atıfta bulunarak efendiye yakışır hizmetlerin köylüye yapılmasını ne yapıyoruz?
Aynen böyle söylüyorlar. Köylü efendimizdir diyorlar. Hayır, biz efendiliği kabul etmiyoruz. Biz hizmetkarlığı kabul ediyoruz ama hizmet bekliyoruz.
Evet, çok güzel izah etti. Evet muhtarım.
Hizmet bekliyoruz. Şunu söyleyeyim. Ben sayın milletvekilime sesleniyorum. O kendisini biliyor.
Evet.
Ben ismini açıklamıyorum. Okulda bana verdiği söz. Dedi ki Sanayi Usta.
Evet.
350 oy var dedi. 357 oya söz veriyor musun? Ben söz dedim. Ben sözümde bulundum.
Evet.
Ama sayın...
350'ye doğru silme mi çıktı efendim?
Evet. Ama sayın vekilim dedi ki benden ne diliyorsan dile.
Evet.
Ben sadece bir yol yaması istiyorum. Genişlemesini de istemiyorum.
Evet ama ben genişlemesini de istiyorum sayın izleyiciler.
Ben istiyorum tabii bunu.
Yani biz gazeteci olarak bir yere girdiğimiz zaman her açıdan bakarız.
Abi sen onu söylüyorsun da biz bir yama yapamıyoruz.
Evet. Sayın Vekilim siz söz de vermişsiniz. Siz kendiniz de biliyorsunuz diyor. Senayi Muhtarımın Türkiye'de ismi de çok nadir bulunan bir isim.
Sanayi Usta diye hitap eder bana.
Senayi. Soy ismi de Yentür sayın izleyiciler. Yentür. Yani soy ismi de pek fazla olan bir isim değil. Ben ilk olarak rastladım. Türkiye'yi geziyorum. Mutlaka işte muhtarım sözünde durmuş. Doğru mu efendim?
Durdum ben.
Halk da sözünde durmuş.
Sayın Encümenim Celal Bey dedi ki başımla gözüm üstüne o yolu ben yapacağım.
Evet.
2,5 yıldır Sayın Encümenim nerede kaldı?
Evet.
Bu yolun yaması diyor. Biz genişletilmesini istiyoruz sayın izleyiciler. Mutlaka bu yol genişletilmeli. Çakır çukur, yani köstebek yuvası olmuş. Yani bir kasis deniyor ama halk dilinde çukur deniyor buna. Doğru mu efendim?
Evet. Evet.
Evet muhtarım, emekli değilsiniz. Muhtarların sosyal güvenlik primleri devlet yatırıyor mu?
Hayır.
Yatırmıyor. Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi kurulduğu günden bu zamana kadar muhtarlarımızın özlük hakları iyileştirilmesi için mücadele ettik. Bunda da çok şükür başarılı olduk. Muhtarların sesini tüm dünyaya duyurduk. Başbakanımıza duyurduk.
Allah size razı olsun. Size teşekkür ederiz.
Cumhurbaşkanımıza duyurduk. Bakanlarımıza, milletvekillerimize duyurduk. İşte sesimize kulak verdi. Muhtarların sesine de kulak verdi. 300 lira olan aylık ödenekleri ne kadara yükseldi?
1300'e
1300 liraya yükseldi. İşte 1 Kasım seçimlerinde eski Başbakanımız Ahmet Davutoğlu söz verdi. 940-930 liraydı. 1300 lira olma sözü verdi ve sözünde de durdu. Çok teşekkür ediyoruz.
yaptı.
Evet.
Ben teşekkür ederim ama
İşte gördüğünüz gibi Muhtarların Sesi Gazetesi muhtarların özlük hakları iyileştirilmesi için köy köy, mahalle mahalle, bucak bucak, nahiye, vilayet vilayet gezdik ve muhtarların sesini, haklı olan sesini dünyaya duyurduk. Tabi muhtarlarımızın da desteği sayesinde. Yoksa gazeteyi muhtarlarımız desteklemese ayakta duramayız.
illaki. Tabii.
Yakıt harcıyoruz, zaman harcıyoruz, işte matbaaya ödüyoruz sayın izleyiciler. İşte burada konaklayacak yerimiz de yok. Baskil Belediye Başkanı'nı da aradım. Öğretmen evi kapanmış. Dinayet'in de bir yeri varmış. Orası da kapanmış. Bir projemiz var, yaptıracağız dedi. Ben buradan belediye başkanına da sesleniyorum. İşte Malatya'nın Arguvan ilçesi de küçük bir ilçe. 1500-1100 civarında nüfusu var. Belki saysan o kadar da yok. Öğretmen evi orada kapanmış. Belediye üstlenmiş. Öğretmen evini belediye işletiyor. Burada da aynı konu. Yani inşaat yapılana kadar buraya gelen misafirler mağdur olmaması için öğretmen evini belediye de işletebilir diyoruz. Doğru mu efendim?
Evet. Doğrudur abi.
Evet.
İşletebilir.
Ekleyeceğimiz başka bir şey var mı muhtarım?
Vallahi hizmet yok abi. Geliyor.
Hizmet yok diyor muhtarımız.
Hizmet yok.
Biz halk adına yetkililerden hizmet istiyoruz sayın izleyiciler.
13 yıldır.
Yapılan hizmetler için de teşekkür ediyoruz. Mesela dün ben Sayın Valimize, kaymakamlarımıza ve grup muhtarlarımıza teşekkür ettim. 44 kilometre yol asfalt yapılmış. İşte Türkiye'de birçok yollarda biz ne yapıyoruz? Kamuoyuna duyuruyoruz sayın izleyiciler. Yani Türkiye'de toprak yolları da yayınlayan gazeteci de benim. Buyurun. Toprak kalan yolları da böyle yayınlıyoruz sayın izleyiciler. Yapılan hizmete de için yetkililere teşekkür ediyoruz. Başta Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, bakanlarımıza, valilerimize, kaymakamlarımıza, il genel meclis üyelerimize. Doğru mu efendim? Buyurun bak, toprak kalan yollar.
Doğru ama şunu.
Biz halk için hizmet istiyoruz sayın izleyiciler. İşte köylümüz devletten ne istiyor sayın izleyiciler? Bir, yolum düzgün olsun diyor.
Evet.
İki, elektriğim kesilmesin diyor.
Evet.
Bir de içme suyu istiyor. Aş, ekmek, iş istemiyor köylümüz. Çünkü üretim yapıyor. Burada kayısısı bu. Değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Evet, buranın bu üç önemli sorunun çözülmesini istiyoruz. Buradan valimize de sesleniyorum. Kaymakamımıza da, il genel meclis üyelerine de. Bura Baskil'in en fazla nüfusa sahip olan bir yeri. Buradaki eksik hizmetler tamamlanmalı diyoruz. Muhtar arkadaşımıza da Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarıların devamını diliyoruz.
Sadece şunu ekleyeyim. 13 yıldır AK Partiliyiz.
Evet.
Demek ki ondan hizmet alamıyoruz.
Evet, biz hizmetin de partisi olmaz diyor sayın izleyiciler. Hizmetin partisi olmaz. Dini olmaz, ırkı olmaz, mezhebi olmaz. Çünkü hepimiz kardeşiz sayın izleyiciler. Hepimiz bu dünyaya Adem ile Havva'dan türemiş bu dünya. Dünyadaki bütün insanların ben kardeş olduğunu da savunan gazeteci muhtar arkadaşımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Allah sizden